Ben niye geldim buraya? Tamam. Aha! Bir dakika. Hadi be! Aha! Aha, başka bir takım geldi onlara. Çok iyi. Çok iyi. Bırak lan çocukların peşini. Ananı. Hayır! Abi hayır.
Dörtlü gruplar halinde dip köşe temizlik. Arabayı almadım bu arada. Sıradaki dörtlü takımımızı balyoz gibi ezmek üzere havayı daha iyi koklamak adına... Ne oluyor lan? Lan demirden korksak balyoz... Bunlar da dört kişi. Bunlar da dört kişi. Abi adam arabayla mermi gibi üstüme kilitlendi. İnanılmaz ya. Ben bunu şanssızlık olarak yorumluyorum arkadaşlar. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmına yazın düşüncelerinizi. Ya beş saniye önce sonra olsa adam beni o esnada yakalayamayacak. O kadar açıkta yakalayamayacak. Kabak gibi açıkta yakaladı ya. Sessiz ve derinden dedik, balyoz dedik. Kabağa dönüştük ya. İnanılmaz ya. Neyse arkadaşlar, her zaman da mutlu sonla bitmiyor tabii ki maçlar. Bazen böyle saçma şekilde öldüğüm maçları da sizlerle paylaşmak keyifli olabilir diye düşünüyorum. Yani
A V M yedik lan bir yerden. O adam oraya bir yere yatmış o zaman. Dur. Gördüm onu. Bir de oradan göstermeyi düşünmüyorum bu arada. Ay! Lan biri daha varmış. Korktum.
Ha, ha, Erdoğan, ha, Türkiye.
Lan korktum. Ne diyor bu lan? Efendim.
Ha, efendim.
Ne haber? Ya benim merak et.
Senin ezmek pişte.
Ya bir dur kardeşim, bir dur, bir dur, canını yedim. Ya benim anlamadım, orada bir tane daha adam var. E nerede o adam? Nasıl ya? Oğlum orada adam vurmadık mı biz? Bunlar ayrı.
anda geliyor bak. Fazla uzadı, bitirelim şunu. Face to face açıktayım. Son mermi de değdi he. Adamlar şamar olanına döndü var ya. Dur, kırmızı alana saygımız var. Şu eve bir girelim. Ölmedim. Öldüm. Vay be. Yok abi. Kesin bana özel bir tane eleman koydular. Bir tane operatör var. Beni takip ediyor abi. Bana kırmızı alan verip duruyor. Tek işi o. Bir değil iki değil abi. Yok, anladım artık, anladım.
Acaba Mitrain'le video çektikten sonra mı oldu ya?
Bak lan bana Winchester kavgası hadi.
Hüseyin gelin biriniz götürün. Bunun benzin
Ayak sesi. Bunun arkasında. Evet, pusucu. Tebrikler kanka.
Bu nereye gitti? Bir tane yedi. Hay buggy'nin demirine be. Yani demirin arabası var yani o derece. Bu kadar demir konur mu kardeşim bir arabaya? Abi o vuruş kafaya gitse var ya indirecektim ya. Ha bunlar az önce gördüğüm takım. Hala bu evde bekliyorlar. Başka biri daha var. Tamam. Bir dakika bir sakinleşelim. Soğukkanlılığımı korumam lazım. Sar abicim bandajı. Alana da girmem gerekiyor. Bak gaz gelecek biraz sonra. Bu takımı hızlıca bitirmem gerekiyor. Dur sen dur şu gazozlarımı içeyim. Döneceğim ben size. Oynayacağım ben sizle. Adam hala orada bir motora biniyor, arabaya biniyor, bir şeyler yapıyor ya. Ulan bak mouse sola çekiyor. Hadi abi baksana. Ya adama hit bile vurmadım, inanılmaz ya. Git lan, ben seninle çatışmıyorum. Bir tane kafadan. Ya mouse sola çekiyor abi ya. Evet arkadaşlar, tamam. Sakinleştim. Rakibi tebrik ediyorum. Yani birinci oldular. Ama ya abi inanılmaz ya. Bu maç böyle bitmemeliydi. Bak çok kolaydı. Gerçekten rakip çok kolaydı ya. Bir tanesi sürekli araçlarla geziyor. Oraya gidiyor. Motora atlamış bir yere gidiyor. Bir tanesinin ne yaptığı belli değil. Ortalıkta dolaşıyor böyle arka tarafta falan. Biriyle doğru düzgün çatışamıyorsun bile. Korkak takımdı. Bak tebrik ediyorum. Güzel oynadılar. Birinci oldular. Helal olsun ama abi
Hareket çekiyor galiba. Hareket çekiyor. <laughs> Bir dakika, bir dakika bak bak dinle. Adam bak şu hareketi yapıyordu. Beynine headshot'ı bir çaktı.
şu iki. Ulan kulübe faresine bak sen. Gel lan, canımı doldurmuyorum. Hadi yüz yüze. Face to face.
Abi.
R- rakibi tebrik ediyorum. Helal olsun. Bak gerçekten tebrik ediyorum. Bana çok güzel bir ders verdi. Hayır yani neyin artistliğini yapıyorum ki yani? Yok canımı doldurmayacağım. Face to face bilmem ne. Çok rahat var ya, canımı doldururdum. O adamın karşısına öyle çıkardım. Maçı adeta sattım arkadaşlar. İnanılmaz ya. İşte oyun disiplininden bir anlık bile koptuğunda olan